Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle sonoyuncu eggwars ikinci bölümünü oynuyoruz. Bayağı bir oldu. üç hafta. Aynen. üç hafta olmadı, imkanım yok ya çekmeye. O yüzden of, şunun seviyesini yükseltebiliyoruz. Tamam, hemen ortaya gideceğim ya. Ortaya giden var mı? Var mı? Yok galiba şimdi. Hadi biz çabuk gidelim. Şöyle şöyle hemen şunlarla da alalım blok. Tamam. Bunlarla yapalım. Çünkü kimse gitmeden yapmamız lazım ortadan. Direkt elmas kapmamız. Birisi başlamış bile ya. Yol yapmamız lazım. Blok bitti. Blok alıp geleyim. Pembe takımın yumurtası kırıldı. Bunlar bizim değil mi? Tamam, korktum. Adam kırıyor, şey yol yapıyor da bize. elli iki. Şöyle yapalım. Ahem. Geldik mi? Çok kasıyor ya. Elmas çabuk çabuk çabuk. beş tane olması lazım açmak için.
Şöyle kapatalım da adamlar gelmiş. Neyse bir tane kaldı, hadi bak ölmeyeyim. Hadi bir tane daha hadi. Hadi lan hadi. Ha tamam tamam. Beyze çabuk Beyze Beyze çabuk Beyze Beyze. Ha mavi biziz değil mi? Ha, düşmeyeyim düşmeyeyim düşmeyeyim. Çabuk çabuk. Çabuk. Biz, abi biz kırıldık mı ya ne ara ya? Elmas açalım. Elmas açalım biz hemen. Şurada kalsın da. Kılıç alalım, çok kasıyor ya nedense. Tek şu pick-up atacağım. Bir dakika. Bekleyin. Bekleyin. Hah kapattım, o kadar çok kasmıyor şimdi. Of adamsın. Bu değil. Gel şöyle. İkilem. Bu havuç al. Böyle böyle. Böyle. Tamam. Aa, daha setimiz şey varmış. Boşlu. Turuncuyu da kırdılar. Nerede bu setini donla? Aa, adam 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 adam. Onu bununla alacağım. Elması ben aldım lan. Bunu bununla aldım. Onu mu? Aa, unuttum. Bunu alacağız madem. İki oldu adam bu. Adam geliyor. Bu kırık zaten bize. Ha turuncunun değil mi? Ben neden bir dakika kırılıyor diyorum.
Ha tamam olmuş beş. Tamam. Bir adam adam. İslam. Adam lan adam lan. Uf ya. Neyse ben bir el daha gireyim. Başlayınca görüşürüz. Evet arkadaşlar başlıyor. Hemen başladı. Hazine B P gelmesin ya. Ben bunun trollünü biliyorum. Yapayım mı? Ya da yapmayayım. Çok çok kalabalık beni A Q. Tabii o yirmi kişi var. Ya of ya, bizden birisi çıktı. Orta yol yapacağız zaten. Ama blok ne çabuk bitti ya. Gümüş varsa bırakın bana da. Ah iyi. Sen devam ettiriyorum tamam. Biz de gelişelim madem burada. Onu da ver biraz. Biriksin biraz. Sonra olunca çok güzel ses çıkıyor bak. Bir git ya. Geliştiğin kadar gelişmişsin zaten. Neyini istiyorsun bana? Orası ne? Orası boşta mı? Tamam oraya ben gidiyorum. Vallahi ya. Bir seviye olacak ama olsun. Aa varmış tamam. Legend Arrow. Bak. Onlardan da bir kişi gitmiş ya.
Aşağıdakiler de birikmiştir, onlardan alalım. Zaten bizim adamlar çok gitti ortaya. Çok kasıyor ya. Notlar daha yol yapmamışlar. Yap, şu yapmış da bitirmemiş daha. Şunlar şöyle. Arada böyle tamam. Set alalım be. Set kafalı ses don ayakkabı. Dört. Saldırsanıza ya. Oha, o adamlar ortaya ele geçirdi. Bittik biz. Ege kaplayalım. Ege Ege. Yumurtayı çabuk kırabilirler, tehlikesi var. Neyse savaşalım hadi. Kırılır diye korkuyorum çabuk ya. Ok atıyorlar, tamam iyi. Biz şunu kapayalım, kaplayalım. Hmm. Mal atladı. Ortaya gidemem. Ortada öldürürler beni kaç kişiler baksana. Bir, iki, üç. Üç kişiler de mi ortada? Oho. İkisi zaten kılıçlı. O da kılıçlı da sessiz o. Elmas açık mı? Nasıl yayadınız siz ha? Şu açmış. Şuna da verelim ya. Ha, doğru.
Aldım bir tane. sekiz tane olunca bir seviye alınıyor değil mi? Aynen. Bir seviye alalım madem, ne yapacaksın değil mi? Çünkü çok ağır ağır çıkıyor elmasta. Neyse kalsın envanteri, çok uzun sürer bunu almak ya şimdi. O yolu kırmışlar. Aa. Ne oldu? Çıkacağım mı? Oh iyi, item bıraktı beleş. Kusura bakmayın, kapatıyorum. Adam ne yapmış be? O çıkarsa az, az kişi olur da tamam ya. Yayını falan var diye. Yolu kendiniz kırıyorsunuz. Kaç seviye lan bu? Aa, tamam seviyeymiş ama iyi. Of ya, yedi kişi kaldık. Neyse de inşallah kazanırız. Hadi. Bu yumruk çok güçlü vuruyor. O aşağı uçtu lan. Öldü mü o? Yok, gitmiş sadece. Mal. Şey de yok. Adam iyi ki çıkmamıştı ama itemlerini iyi ki bırakmış. Orta bizim, orta bizim, orta bizim. Sal ha, yaklaştırmış şimdi. Elmastan da alalım. Üç tane tamam. İyisin. Perrizmle mıydı o sen? <laughs> Tabii oğlum.
Bir dakika arkadaşlar, durduruyorum hemen. Evet arkadaşlar, geldim. Base'e geldim, setleri falan değiştirdim. Aha adam. Lan. Kırabilecek sanki ya. Elması bana bırakın. Çık. Şu halime bak ya, Allah izin ya. Bak kesin elmasları alacak. <clears throat> Ya neden bu kadar kasıyor ya? Çok kasıyor. Kaç olmuş? Elmas set yapamam. Yapamam ya. Deneyeceğim. Gelmezlerse bir rahat verirlerse. Yanında elmas chestplate'li adam yanında değil mi? Yok, o başka galiba. Çok kasıyor ya. Ya git bir git bir ya. Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyorum. Arkadaşlar şeylerini kırdım. Bitti bu çile artık. Sadece öldürmek kaldı. Öldüm ama ya. G C. Easy. Oh, bitirdik be.
Hadi bitsin bu oyun bitsin. Çıksın video. Çıksın. Bitecek hadi bitecek. Video çıkacak. Bayağı bir uğraştım, fırsat kolluyordum. En sonunda da bir gittim kırdım. G G. Kimler kaldı? Dur, pusulayla bulacağım onlardan. Hadi. İlerideler adamlar da ya. Aa, bitecek bitecek hadi hadi. Ha, bu bizden mi lan? Korktum. Arkadaşlar video çıktı. Bu bölümün de sonuna geldik. Like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.